Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Ramazan'ın ilk günü. İlk sahura kalkacağız. İnşallah hepimize hayırlı uğurlu olur Ramazan-ı Şerif. Derslerimize arkadaşlar devam ediyoruz. Bölüm 3'teyiz. İkinci bölümde hakkımızda sayfamızı bitirmiştik. Şimdi bölüm 3'e geçiyoruz arkadaşlar. Bölüm 3'te makaleleri işleyeceğiz. Makale sayfasını yapacağız. Öncelikle hemen menüde bir düzenlemeler yapmamız lazım arkadaşlar. Ben XAMPP Studio'mu localhost'umu başlattım. NetBeans'i açtım. NetBeans IDE'yi. Projeme kaldığım yerden devam ediyorum. Önce bir sayfamı açıyorum. Neler varmış neler yokmuş. Bayağı bir ara verdik. Ana sayfayı bitirmiştik arkadaşlar. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi videolar yayınlanıyordu burada. İşte şurada makaleler. Aslında bunu kaldıracağız daha sonra. En son bunu bir işlem yapacağız buraya. En çok okunanlar falan diye. En son eklenenler falan diye. Arkadaşlar hakkımıza tıkladığımız zaman hakkımıza sayfasını bitirmiştik. İşte burada yöneticileri istemiştik. Yeni yeni şeyler öğrenmiştik. İşte neydi bunlar? Bir şuradan tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi popover vardı. Ondan sonra işte tooltip vardı. Bunları öğrenmiştik. Bu dersimiz arkadaşlar makalelere geçiş yapacağız. Makalelerde menüyü ben aslında bu derste ayarlayacaktım ama menüyü ayarlamışız arkadaşlar. Herhalde bir önceki derste ayarladık. Bunu tam olarak hatırlayamıyorum. Ya da ben artık kendim kurcalarken mi ayarladım? Velhasıl bunu bir tekrar edelim. Menüde ne yaptık? Menüye geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz burada <clears throat> PHP, işte CSS falan bu tarz şeyler vardı. Bunlara geldik arkadaşlar. Buraya makaleler ve videolar şeklinde iki tane ana kategori ayırdık. Şimdi arkadaşlar makaleler sayfasına bir geçiş yapalım. Hemen şurada Search Files'te New diyorum. PHP file diyorum. Burada makaleler.php sayfamı oluşturuyorum arkadaşlar. Sayfamız bu. Şunu bir silelim hemen. Hakkımızda sayfasındaki kısmı aynen alalım. Ctrl C, Ctrl V yapalım. Yapıştıralım arkadaşlar. Sonra buna link vermemiz lazım. Bakın burada NXP'ye, hakkımızda PHP'ye gidiyor zaten. NXPHP ile hakkımızda PHP. Burada da neydi bu? Makaleler. Bakın hemen geldi. PHP'ye gitsin. Daha sonra hazır bu sayfadayken gelsin. Şurasıydı. Şunu da aktif class'ını atasın. Save'leyelim. Hemen hakkımıza gidelim tekrar. Sayfanın üstüne gidelim. Nerede makaleler? Burada. Makaleler PHP. İndeks sayfamıza da gidelim.
Menüyü daha önce ayarlamışım arkadaşlar. Ben makaleler PHP. Hepsini oluşturduk. F5 yapıyoruz. Geliyoruz. Makaleler diyoruz. Aktif class'ımızı atadı. Hakkımızda değil artık. Gelelim şuradan makalelere. Şu. Şimdi indeksi kapatalım artık arkadaşlar. Hakkımızı da kapatalım. Şu jQuery Lightbox'ı da kapatalım. Bunun da işimiz bitmişti. Geçen ders kullanmıştık bunu. Bunun menüyü kapatalım. Pop-up pencereyi kapatalım. Hakkımıza değil. Makaleler olsun artık. F5 yapalım. Makaleler geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi şu içeriği bir temizleyelim. Buradakilerin hiçbirini kullanmayacağız çünkü. Şunlar da dahil. Şu kalabilir şimdilik. Önemli değil. Neredeymiş bizim menümüz? Şu. Margin top'u kalsın. BG grisi de kalsın bunun. Şu image'den itibaren şu bölümü alalım. Daha sonra bu kontrol edelim. Nasıl durdu? Şunlar evet şeyler. Bunlar aslında hoş durdu burada da. Neyse bunları da silelim. Ekleriz. Ne olsa bizim elimizin altında artık. Şunları da arkadaşlar şöyle sildim. Sayfamda ne kaldı? Şöyle 3 blok kaldı. Menüyle footer'ı saymayalım. Başlık, content, bir de slogan kısmımız kaldı. Burada arkadaşlar neler yapacağız? Bakın bu col LG 12 idi. Bu zaten hepsinde 12 kalacak. Hemen ilk önce ana divlerimizi bir oluşturalım. Hemen oluşturalım arkadaşlar. Ne yapalım? Div diyelim. Class diyorum. Col diyorum. LG'de 3 olsun arkadaşlar. Hemen divimi kapatıyorum. Bu divi aynen alalım. Aşağıya yapıştıralım. LG'de 9 olsun. Bunun içine bir şeyler yazalım. Şunun içine de bir şeyler yazalım görmek için. Gidelim bakalım. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. Col MD diyorum. Yine MD'de de 3 istiyorum bunu. Ondan sonra col diyorum. SM diyorum. Tire SM'de ufak olacağı için 4 istiyorum arkadaşlar. Ve col XSM ama bunu kullanmayacağım. XSM'de farklı bir şey yapacağız. Bu bölümde şurada şöyle dursun. Şunlar yine 9 8 böyle kalsın.
Evet, böyle kalsın. Evet arkadaşlar, aslında şunu da yapalım hemen. Şöyle col diyorum. Tire diyorum. XS'de 12 ol. Git burası da 12 olsun. Hemen F5 diyorum. Sayfamı küçülteceğim. Başlıyorum küçültmeye. Küçülttüm. Şu an orada row class'ı kullanılmadığı için bu biraz şey oldu. Önemli değil. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hala gidiyoruz. Şu an medium small'a düştü. XS'ye düştü arkadaşlar. Hemen şöyle. Şuradaki sorunu da çözelim. Bu dersimizi bitirelim. Neden böyle yapıyormuş? Class 12 demişiz. Div class 12 demişiz. Buraya row dersem ne olur? Row dersem hem 12 hem row olmadı. Row biraz daha geniş kalıyor burada arkadaşlar. Peki ben row burada kullanırsam ne olur? Div class class diyorum. Row diyorum. Hemen evet. NetBeans'in oyunları. Şuraya bir yapıştıralım. Şimdi bir deneyelim bakalım ne olmuş. Gene aynı mı? Çok bitiştirdi. Düzeltti ama çok bitiştirdi arkadaşlar. Gri dedik. Neden böyle bir şey oldu? Tamam, neyse. Gelelim şu. Nerede bizim style'ımız? Resetimiz var mıymış? Style, tool style. Tool style yazalım ya. Bir bakalım style. Ha, şuradaymış. Buraya geliyorum arkadaşlar. Tamam. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Unuttuk bunu bakın. Row'u alayım şuradan, kolaylık olsun. Buraya clear fix diyelim. Şimdi ne olacağını bir görelim. Aynen. Tahmin ettiğim işi görüyor. Yani clear both özelliğini bu div'e tanımlanmış arkadaşlar. Bunu da böylelikle kendimiz bulmuş olduk. Şunları düzeltelim. Şu bölümü de açalım. Evet, sayfamız bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde artık içeriklere oturtmaya başlayacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.